Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bir Battlefield altı videosuyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ücretsiz Battlefield altı Battle Royale çıktı. Herkes indirip oynayabilir. Ben de bugün fark yaratacak ve size oyunları kazandıracak tüyolardan bahsedeceğim. Umarım işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Her akşam yedi sekiz gibi canlı yayın yapıyorum YouTube üzerinden. Hepinizi bekliyorum. Size vereceğim ilk önemli bilgilerden birisi Gauntlet modu. Eğer silahlarınız sıfırsa ve Battle Royale'de kasamıyorsanız oyun sizin için Gauntlet modu getirmiş. Dilediğiniz silahla oynayarak hızlı şekilde level atlatıp güçlü eklentileri silahlarınıza takabilirsiniz. Tavsiyem sürekli Battle Royale moduna girmemeniz. Öncelikle silahlarınızı güçlendirin, sonrasında Battle Royale'e girerek fark yaratın. Diğer konuysa Battlefield altı Battle Royale'ini P U B G'den, Warzone'dan ya da Apex'ten ayıran bir özelliği var. Sınıflar tabii ki. İnanılmaz fark yaratıyor. Size kısaca bunların önemli özelliklerinden bahsedeyim. Assault oynarsanız plate yani zırhınızı yüzde otuz üç daha hızlı takabiliyorsunuz ve merdiven kullanarak çatılara erişim sağlayabiliyorsunuz. Yani high ground dediğimiz tepelere çıkabiliyorsunuz. Agresif ve fazla kill almak istiyorsanız Assault'la oynayabilirsiniz. Engineer sınıfı ise tamir kiti taşıyor. Araçtır, tanktır, helikopter vesaire bulursanız bunları tamir edebilir. Aynı şekilde sadece Engineer sınıfına özel dolapları açıp özel ekipmanları temin edebilirsiniz. Support sınıfı mermi çantası taşıyor ve sizi daha hızlı şekilde kaldırıyor. Recon sınıfı ise benim için özel ve oynamanızı tavsiye ediyorum. Eğer quad yani dörtlü moda girerseniz kesinlikle aranızdan birisi Recon oynasın. Drone atıp herkesi işaretleyerek takımınıza sürekli bilgi akışı sağlayabiliyorsunuz. Şimdilik en güçlü sınıflardan birisi bana göre. Yani sürekli düşünün, tepenizde drone var ve sizi marklıyor. Ses de çıkartmıyor, bir şey de yapmıyor. Çok güçlü. Aynı şekilde bu drone sizin kafanıza bomba da bırakabiliyor. Bu bazen çok damage verebiliyor. Sınıflardan sonra oyunda görev mantığı var. Zaten arka plandaki ses size görevin geldiğini ve M tuşuna basarak görevi başlatabileceğinizi söylüyor. Görevleri tamamladığınızda ise size güçlü silah dropları, tanklara karşı R P G ve roket dropları gibi güçlü şeyler veriyor. Tavsiyem görevlere denk geldikçe yapmanız. Görevleri yapmasanız bile başlatın. Bu size X P veriyor. Yani silah X P'si kasarsın, level X P'si kasarsın. Alın yani. Sadece alın ve yapmaya çalışın. Son verebileceğim tüyo ise kutulardan çıkan güçlendirme paketleri. Bunu çoğu insan bilmiyor. Bana çok soran oluyor canlı yayınlarda. Özellikle bahsetmek istedim. Örnek veriyorum, kutudan B otuz altı silahı buldun ve yanında Assault Rifle Upgrade kiti var. Tab'a bastıktan sonra silahın üstüne gelip Space tuşuna basarsanız silahınızı bulduğunuz kitle güçlendirebiliyorsunuz. Ekstra mermi, dürbün, tutamaç gibi şeyler ekliyor ve silah bir anda inanılmaz fark yaratabiliyor. S M G kiti, L M G kiti ve Assault Rifle kitleri diye ayrılıyor. Bulursanız alın ve kullanın. Verdiğim bilgiler haricinde kazanmak istiyorsanız biraz bilek, oyun okuma ve şans faktörü devreye giriyor. Tabi bunlar yavaş yavaş oturur. Bir anda her maç win beklemeyin ama oynadıkça emin olun bir yerden sonra kazanmaya başlayacaksınız. E şimdilik benden bu kadar. Umarım verdiğim bilgiler işinize yaramıştır. Çok güzel bir maç sizi bekliyor. yirmi altı kill alarak birinci olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Sağda adam var, iki kişi spotluyorum.
Bekle, göremiyorum.
Spotladım.
Bekle, bekle, bekle. Bekle biraz daha bekle.
İkisi de spotlu.
Atayım mı?
Gördü. Gördü beni.
Vuruyorum, sıkıntı yok. Oyna. Vurdum bir tane, canı az. Canı çok az.
Oynayamıyorum. Bana oynuyorlar.
Bu arada bir tanesini gördüm, diğerini göremedim.
Paraşüt açtı altımda.
Aa, gördüm gördüm, koşuyor. Öldü, düştü biri.
Düştü. Süper.
Diğeri de şurada koşuyor Mert, markımda.
Diğeri nerede?
Markımda.
Görmüyorum.
Abi yemiyor ki, yemiyor.
Altımda kaldı. Bekle, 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 bekle.
Öleceğim, öleceğim.
Bitirdim.
Adamsın. Sniper'ım çok kötü ya, çok kötü. Yerden bulduk. Weapon drop da yukarıda kaldı, onu almam lazım bir dakika. Buradan çıkabileceğim mi? Tamam, çıktım, süper. Alayım abi. Oynanacak gibi değil bununla. Ee, Mert şeyleri var. Oğlum adam drone'la bana bomba attı. What?
Dur, onda bomba var ya.
Drone'la bomba yedim. Yanımda adam, yanımda, yanımda. Mert iki tane, birini düşürdüm, iki tane, bir tane daha var. Birini düşürdüm, hemen önünde. Bir canı var. Bekle, atacağım, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa,
Aldım aldım, ikisi de öldü, gel. Ha, ölmedim mi? Süper.
yok ölmedim.
İkisi de öldü. Şu bir dakika tepeye çıkacağım, ip var burada. Aa, havaya attı. Lol.
Yakın.
Bir dakika Mert, bir dakika bekle.
Altımız tank var. Altımız tank var.
Oo, tankı bir şey yapamayız yalnız.
Air strike attım.
Vurdum, yüz canı, yüz vurdum. O öldü, düşürdüm birini, düşürdüm birini. Diğeri şeyin içinde. Öldürdüm. Kaçıyor, kaçıyor Mert, kaçıyor.
Air strike attım oraya.
Tamam.
Kill geldi.
Aa, bir şimdi daha düşürdüm. Squad wipe oldu. Squad wipe oldu.
Süpersin.
Araca ne oldu? Patladı mı?
Patladı.
Lol, harika.
Benim de. Smoke var mı? Smoke varsa versene, ben bakayım termalle.
Smoke'um yok. El bombası var.
Yok öyle değil ya.
Hiçbir şeyim yok.
Eli bakıp sıkıyorum.
Adam atıyor. Gördüm gördüm, bekle, gördüm.
Aşağıda.
Düşür, yüz otuz vurdum, canı bir.
Al bunu.
Önümden çık, dur, önümden çık. Vuracağım. Bir dakika, vuracağım. İzin ver. Öldürdüm.
Versin.
Düşürdüm, pardon, düşürdüm. Yo, ölmüş.
Bitir onu.
Ölmüş ölmüş, tamam, tekti galiba.
Görebiliyor musun?
Hı hı.
Birisi indi, şey indi, weapon drop'a indi. Ah. Oo, vurdum ama bir tek kalkanı kırıldı. Şu önümüzdeki binaya girecek bu arada. Bak şu markımı da gördün mü, işaretledim sana.
Hı hı.
Aşağıda.
Gidelim abi.
Tek galiba, anlamadım ki. Arkandayım. Hemen sağımızda, altımızda olacak.
İçeride galiba.
Kalkan yok bu arada. Şeyle geldi, paraşütle geldi. Altım... Nerede bu ya? Şuraya falan. Aa ya burada, evin içinde, gel gel Mert Mert burada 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 gel.
Burada.
Gördüm. Binanın içinde.
Karşıda da adam gördüm.
Bunu vurmamız lazım.
Arkamdayım.
Burada bir yerde ya. Burada önümde. Öldü.
Versin.
Only the toughest survive. You're proving it. You ran the clock down, but it didn't work out.
Bir şey
Şurada sanırım adam var.
Get it on the next try.
görebiliyor musun? Kanka sey aynen oradan gidelim.
Niye kapatamıyorum?
Safe'e gidelim, safe'e. Arkandayım. Smoke'un var mı acil durumlar için?
Var var. beş tane var.
Tamam. Tamam. Oradan çıkılmıyor herhalde.
Hadi.
Ben şuradan çıkacağım.
Aa, adam karşıda. Sıkmıyorum.
Mert ben kanka dur bekle, atma sakın. Ben çıkamadım.
Tam önümde.
Çıkamadım, atma.
Yakın, yakın, yakın. Beni görmedi hala.
Geliyorum, bekle. Bekle.
Sessizce gidiyorum.
Bekle. Bir bekle.
Sık vuracağım.
beş saniye bek. Tamam neyse, vur madem.
yüz canı var. Ay yüz vurdum. Bir canı var. Öldü. Wipe.
Güzel.
S sniper var. Şunu al.
Yo ben iyiyim. O ne? Tamam.
Alıp atarsın. Sağa sola bakıyorum.
Yerimiz biraz açıkta. Arkamıza aynen sağlam almamız lazım. Şu aracı biraz öne çekiyorum cover için. Bir dakika. Hı. Ben de bakayım mı? Ya neyse sen bak ya, kimse de olmasın aynı şeyden.
Biri revive yapıyor bu arada.
Evet. Bence biz gitmeyelim kanka. Başkası vurur onları. Arada tost oluruz.
Sol. Şurada şurada.
Bekle. Göremedim.
Şeyin içinde.
Bekle, sniper'la atacağım.
Kulübe içinde. Şunun içinde.
Gördüm.
Yakın.
Fuck me. Kaçırdım. Vurdum, canı çok az. Lan nasıl kaçtı o?
altmış vurdum. Gidiyorum.
Atayım mı zım? Dur, zımbırtımı atıyorum. Attım attım. Dikkat et.
Roger that. Stand by.
Öldü. Oha.
Bana öldü. <laughs> Ha, kafasına düştü.
Tamam güzel. Kanki safe'e gir.
Ya yine al yerden.
Aa, kendime de demiş veriyor bu.
Yenisini al.
What?
Anladım. Yenisini al yerden.
Kanki çok geç. Bana sen markla bakayım.
Bakıyorum.
Kesin şu sağda vardı ya. Var da nerede bilmiyorum.
Şu adam mı? Aşağıda. Tam aşağıda.
Gördüm.
doksan metre.
Ah kaçırdım. Abi bu gaz korkutuyor. Bu ne ya?
Arkamızda bir şey patladı. Araba patladı. Gel yaklaşıyorum ben. Şu adam mı? Değil. Devam.
Adam evin içinde, evin içinde.
İçeride önümüzde bize bakıyor.
E, vurdum, canı çok az, canı çok az vurdum. Bir daha vurdum, canı çok az. Bir canı var, bir canı var. İki kere sniper'la vurdum. Vurdum mu?
Düştü.
Yanında diğeri de. O ikisi de öldü. Helal.
Süpersin.
Shield lazım. Tamam aldım.
Var adamlardan.
Kanka bu arada bir dakika. Kaç kişi kaldı bilmiyorum.
Ee, dokuz kişi gözüküyor.
dokuz kişi hayatta gözüküyor. İmkansız. üç takım var.
Yok lan.
O vurduğun adamdır.
dokuz kill'miş o, pardon.
Aynen.
<laughs> Yakın bir şey geldi. Bir şey...
Kanka çok koşma, dikkat et, açık alan. Helikopter. Aa, dronları var.
Drone. Drone.
Kırdım. Adam geldi.
Ee,
Yo gelmemiş. Ayak sesi yanlış duydum.
wipe.
Helal. Şu an bir dakika kanka, full safe oynuyorum. Avantaj bizde. Bir kişi kaldı galiba. Göremiyorum ki ya.
Ben çatısına çıkmayı deneyeceğim şuradan olursa.
F P S göstergesi var ya. Göremiyorum.
Olmadı.
Bence buraya girmeyelim.
Merdiven var. Merdivenden yukarı çıkıyorum.
Yanındayım. Bana markla vurayım.
Şu an mark sıfırım kalmadı abi.
Girme bu arada, o şeyin içine girme alanın. Adam mı lan o?
Görmüyorum.
Bütün binayı mahvetti herif. Atıyor atıyor, karşıda karşıda. Gördüm bir dakika.
Gördüm evet.
Vuracağım bir saniye. Oo, içimden geçti. İçimden geçti. Kanka at istiyorsan da aletini at bence, kullan.
Okey, atıyorum.
Gördüm gördüm. Vurdum bir tane, canı çok az. Kanka pushlasak mı? Tek galiba.
Ben attım. Artileri attım.
Arkandayım.
Sen git.
Tamam basıyorum.
Soldan gideceğim. Solda adam var. Oha!
Ne oldu ya?
Yok oldum. Garip bir şekilde.
Ee, öldürdüm birini. Öldürdüm birini. Diğeri nerede?
Tamam. Burada, burada, burada.
Göremiyorum ki abi bu artileri.
Bizim girdiğimiz binaya doğru gidiyor.
Aa.
Solda, solda gördün. Solda, sol, sol, sol.
Göremedim.
Hafif sol. Orada, orada bir yerde.
Gördüm.
Ayağını gördüm. Ha, süpersin.
Pushlasam mı ona ya?
Biri vurdun, armor basacak.
Yes be!
Süpersin.
Helal! Çok iyiydi. Woo! Of, süper maçtı. yirmi altı kill totalde.
Arkadaş elimde şeyle geziyorum böyle. Spotter geziyorum.
Aa, ondan <laughs> patladın sen.
Dürbünle.
Ama sana at dedim. Orada bence gezmen... Ha, attın gerçi sen onu.
Attım attım. Attım attım.
Aynen.
Sen, sen gittiğin adam attım.
Aynen.
Arkandan gelseydi bana da vururdu. Ben de soldan gittim.
Güzeldi be, süperdi. Üst üste iki bin.
on bende, on altı sende galiba.
Aynen.